Ey Türk gençliği! Türkiye Türk'ündür. Zafer Türk'ündür. Biz Atatürk genciyiz. Sesimiz onun sesi, sözümüz onun sözü. Türk milleti asildir. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Türk milletinin iradesini temsil eden tek parti Zafer Partisi ve biz diyoruz ki hepsi gidecek, gerekirse zorla. Savrulan ekonomiden sürdürülebilir planlı kalkınma ekonomisine geçiş için Devlet Planlama Teşkilatı'nı yeniden kuracağız. Ve 12 yıllık kalkınma planları hazırlayacağız. AVM, beton ve borç ekonomisinin yerine katma değeri yüksek üretim ekonomisine geçeceğiz.
Soylusu, soysuzu hüküm sürüyor.
Zafer Partisi, Türkiye'nin kalkınması, Türk halkının ekonomik refahı ve güvenliği önünde en büyük engel haline gelen ve ülkemizde iç savaş sosyolojisi oluşturan sığınmacı sorununu çözecek projeye ve politik iradeye sahip olan tek parti. Bunu kurulduğumuz günden beri size göster. Projemizin adı Anadolu Kalesi Projesi.
Hesap verecekler, ya gidecekler, ya gidecekler.
Sığınmacılar için harcanan para 2022 sonunda 144,8 milyar dolardı. Ve şu anda yaşadığımız ekonomik krizi daha da derinleştirdi. Enflasyon, ev kiraları, gıda maddelerinin fiyatları göç neticesinde çok arttı. Tarımın temel sorununun yapısal olduğunu biliyoruz. Bu nedenle ilk olarak tarımsal yapıyı düzeltmek zorundayız ve düzelteceğiz. Sözleşmeli tarım, tarım sanayi entegrasyonu, agroendüstri merkezleri ve kooperatifleşme eliyle tarımda devrim niteliğinde atılımlar gerçekleştireceğiz.
Aksa da kanım, korkma diye başlıyor İstiklal Marşım. Toprağım namusum, ekmeğim aşım.
Tarladan rafa kadar tarımsal üretimde sektörel bir bütünlük sağlayacağız. Üretimiyle bu üretimin adil bölüşümüyle, tarım sanayi entegrasyonu ile, deniz ve sanayi koridorları ile tarımda zafer devrimi kırılması imkansız bir zincir gibi bütüncül olacak.
Ya gidecekler, zafer gelecek.
Türkiye güneş enerjisi kapasitesinin %2'sini kullanıyor. Bu kabul edilebilir değil. Zafer Partisi bu kabul edilemez duruma son verecek. Şehirlerin ve organize sanayi bölgelerinin imar planları güneşten maksimum yararlanacak şekilde oluşturulacak.
Burası vatan, her karışında yatıyor bir kahraman.
Zafer iktidarının ilk 5 yılı içinde 1500 kilometre yeni ve hızlı demiryolu inşa edeceğiz. 10 yıl içinde ise 15.000 kilometre hızlı demiryolu planlıyoruz.
Karayollarında sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak, zaman ve yakıt tüketimini azaltmak amacıyla bölünmüş yol miktarı 50 bin kilometreye çıkartılacak. Önemli merkezi havaalanları genişletilerek uluslararası uçuşlara daha fazla ağırlık verilecek.
Ya gidecekler, zafer gelecek, hesap verecekler.